Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz efsane soslu sebzeli tavuk tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yağlı kağıt serdiğim tepsiye 1,5 kilo kadar tavuğumu döktüm. Ben tavuğun kanat ve kalça kısmını kullandım. Dilediğiniz herhangi bir bölümünü kullanabilirsiniz veya bütün tavuk da kullanabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde patateslerimi doğramaya başladım. Patatesleri kişi sayısına göre arttırabilir veya çoğaltabilirsiniz. Biz 6 kişi olduğumuz için 6 tane patates kullandım. Patateslerimi doğradıktan sonra bir kenarda doğramış olduğum yeşil biberlerimi de ekliyorum. 5-6 diş sarımsağım var. Hemen büyük olanları ortadan ikiye ayırıyorum. Sarımsakları ekledikten sonra 2 adet kuru soğanım var. Soğanlarımı da patates doğrar gibi doğruyorum. İsterseniz arpacık soğan da kullanabilirsiniz. Soğanlarımı da doğradım. Hızlı bir şekilde sosumu hazırlamaya başlıyorum. Sosunu ben küçük kavanozda hazırlayacağım. İsterseniz bir kasede hazırlayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar salça, biber ve domates karışıktır. Yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde sıvı yağ ekledim. 1 tatlı kaşığına yakın tuz, 1 tatlı kaşığına yakın kekik, yarım çay kaşığı kadar da pul biber ekledim. Kullandığınız malzemeleri kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 1,5 bardak kadar sıcak su ekleyip kavanozun içerisinde güzelce çalkalıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Sosumu güzelce karıştırdıktan sonra hazırladığım malzemelerin üzerine döküyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli, inanılmaz pratik bir yemek oluyor. Malzemeleri sosla birlikte güzelce harmanladıktan sonra 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum.
Patatesleri ve tavuğu kontrol ettikten sonra tepsinizi fırından alabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Ben 50 dakika kadar pişirdim. Yemeğimi fırından aldım. Gerçekten çok güzel oldu. Yemeğe misafirim vardı. Misafirim de çok beğendi. Bizler de çok beğendik. Zaten sıkça yaptığımız bir yemektir. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.